Elazığ'ın Kovancılar ilçesinden selamlar arkadaşlar. Doğal köy pekmezidir. Ali Baba'nın çiftliğine gönderiyoruz. Ali Baba'nın çiftliği olarak toplamış bulunuyoruz. Pekmezlerimiz tamamen doğaldır. Herhangi bir katkı maddesi içermemektedir. Özellikle kış aylarında insanların boğazı tahriş olduğu zaman ya da herhangi bir hastalıkta şifa niyetine kullanılabilir. İlaç niyetine kullanılmasında herhangi bir aksilik yoktur. Çocukların gelişim ve bağışıklık sisteminin gelişmesinde bir numaradır. Pekmezlerimiz doğaldır. Köyümüzde çekilmiştir. Ali Baba'nın çiftliğine Elazığ'dan selamlar.